Ziyaret eden insanlar da bulamazsınız dedi. Uçurumların başında biz bulamadık, siz de bulamazsınız dediler. Buldunuz mu adam kayaları?
Abi kardeşim buldu da bence güvenli değil orası ya.
Güvenli değil.
Ciddi yani, kesinlikle tehlikeli.
Tehlikeli. Kardeşiniz indi mi o tehlikeli yerlere?
İndi, evet evet gitti.
Evet. Adam kayalarda biz ancak buraya kadar gelebiliyoruz. Adam kayaları da göremedik. Artık kim ne kadar görür bilmiyoruz. Orada başka birileri gidiyor. Adam kayalar orada mı? Kimisi aşağıda diyor. Aşağı inmek oldukça riskli. E, kimseye de önermeyiz e, aşağılara inmeyi. Üstelik de e, kayaların üstü mucur taşlarla dolu. Allah muhafaza bir kaydığın zaman evet dönüşü olmayan bir yol olabilir. Aşağısı derin bir vadi. Gördüğümüz alanda su yok. Evet, yağışlı havalarda e, su aktığı belli ama şu anda hiç su yok oralarda. Ama bizim önerimiz şu karşı tarafa güzel bir teras yapılsa, o terastan doğru vadi izlense daha güzel olur diye düşünüyoruz. Muhteşem bir görüntü var burada. Buraya gelelim mi diye bize sorarsanız gelin, mutlaka burayı görün. Ama kayalardan adam silüetleri göreceğim derseniz biz göremedik, biz bulamadık ya da çok aşağılarda varsa bilmiyoruz ama ama bu manzarayı görmek için buraya gelmeye değer. Ben şimdi şu kayaların yan tarafında çok ilginç bir yer gördüm. Orayı yakından görmem lazım.
Aa, burası ilginç. Oyuk. Ve burası örülmüş. Aa, sanki bir sığınak gibi. Sanki özellikle oyulmuş gibi. Aa, evet. Buradan aşağısı gözüküyor. Kaya oyulmuş. Evet. Evet, Adam Kayalar'da biz istediğimizi göremedik ama istemediğimiz ama hoşumuza giden muhteşem manzaraları gördük. Uçurumlardan aşağıya inen bir arkadaş. Evet, siz aşağıya kadar indiniz. Bayağı terlediniz galiba.
Evet, çok zordu.
Çok zor değil mi?
<laughs> Ama e, yol yapmışlar. E, yaklaşık elli metresi biraz sarp. Ondan sonrası paralel bir şekilde dönüyorsunuz yani.
Normale mi dönüyor? Peki e, Adam kayalar silüet mi var orada kayalarda?
Evet evet. Aynı oyulmuş e, insan silüetleri var. Hatta bir aile var.
İnsan silüetleri.
İşte tek var. Sanki kral resmi var.
Öyle mi?
Bayağı var. beş altı tane resim var.
Aslında inilebilir diyorsunuz değil mi?
İnilse güzel olabilir. Ben hatta üst tarafına da çıktım. Orada bir duvarımsı bir yapı vardı. Oraya kadar vardım ama orası uçmuş.
Hmm.
Varamadım tabii. Üstten belli bir yere kadar gittim.
Ama yine de riskli değil mi? Dikkat etme.
Vallahi riski, terlikle riskli. Ayağınızda ayakkabı olması lazım.
Terlikler riskli. Evet, vatandaş terlikle, benim gibi terlikle gelenler aşağıya inmesin diyor. Riskli. Allah muhafaza. Bir bir kaydık mı?
Ama güzel, inmeye değer yani. Hiç değişik.
Ee, evet.
Düşebilir, aşağı inebilirsiniz yani.
Evet, biz aşağıya kadar inemedik. Karşıda Kız Kalesi, arkasında Adam Kayalar. Ayşegül Hanım var mısın aşağıya inmeye? Arkadaş terliksiz sen diyor ama sen de terliklisin. Gidemeyiz biz.
Kenancığım, hayır.
Tamam.